Fenerbahçe maçları daima deplasmanda karşı tarafta oynadığı için bizim gidip seyretme şansımız çok azdı. Çünkü çocuktuk da ve bırakmazlardı da. Maçları Yoğurtçu Parkı'nın oradaki polis karakolunun komiseri Rıza Baba'dan öğrenirdik. O pencerenin önünde otururdu. O telefon ederdi Taksim'deki polis karakoluna. Fenerbahçe bir sıfır galip falan mesela. Biz doğru iskeleye karşılamaya giderdik. İskeleye gittik. Takım gelmedi. Vapur geldi, takım çıkmadı. Bir vapur daha geldi, yine takım çıkmadı. Üçüncü vapurda çıktılar. Ee, sorduk no, e, niye gelmediniz diye. Taksim'den Kadıköy vapuruna kadar takımı omuzda halk getirmiş. İşte bu, bunun için büyüktür Fenerbahçe.